Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Elazığ'da yaptıracağı okulun temel atma töreni için yirmi iki Mart'ta Elazığ'a gelecek. Elazığ'da yirmi dört Ocak iki bin yirmi tarihinde yaşanan altı nokta sekiz büyüklüğündeki deprem sonrası Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, C H P'li belediyelerle temasa geçerek okul inşa edilmesini talep etmesi sonucu İstanbul, Ankara ve İzmir Büyükşehir Belediyeleri kente üç okul yapma kararı almıştı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yapımını üstlendiği, şimdiki adı Yıldız Bağları Ortaokulu olan, yapıldıktan sonra Ankara Ortaokulu ismini alacak olan okulun temel atma törenine katılmak üzere yirmi iki Mart Çarşamba günü Elazığ'a gelecek. yirmi üç Mart Perşembe günü yeni adıyla Ankara Ortaokulu'nun temel atma törenine katılacak olan Mansur Yavaş, temaslarının ardından Elazığ'dan ayrılacak.